Evet arkadaşlar, 16 milim suntamızı aldık.
Sosyal medyada paylaş da bir de ceza yiyin, trafik cezası.
Şimdi kestirmek için geldik. Evet arkadaşlar, MDF'mizi ikiye böldürdük. 240'a 122 santimdi. İkiye böldürdük tam ortasında. Bunların bir tarafı aracımızın üstüne, diğer tarafı da aracımızı açtığımız zaman dışarıya sarkacak olan kısım. Şimdi bunlara bu menteşelerimizi, bunlara montajını yapacağız. Bunları ortasından deliyoruz. İkisini de şu şekilde geçmeli yapıyoruz birbirine. Birini bir plağa, diğerini bir plağa montajını yapacağız. Bu açık hali olacak. Kapattığımız zaman da buradan bu şekilde kapanmış olacak. Açtığımız zaman da aynı bu şekilde açılacak. Şimdi bunların deliklerini delip montajını yapacağız. Bunların delinmesi gereken tüm deliklerini deldik. Şöyle gösterelim. Bunu sıfırladıktan sonra menteşe görevi görecek olan parçaları, bunları ister bu şekilde iç yüzeye, isterseniz ters çevirip delikleri dış yüzeye verebilirsiniz. Bunları deldik. Henüz cıvatasını, somunları sıkmadım. Size göstermek istedim. Buradaki deliklerin olduğu yere de açtığımız zaman çadırımızı yelpaze görevi görecek olan profillerimizi montajını yapacağız. Şimdi isterseniz montaja başlayalım.
Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Şimdi bir yatırıp bakalım.
Dur bir saniye, şurayı göstereyim.
Bakalım açtığımız zaman tam istediğimiz gibi olmuş mu? Yani 90 derece olmuş mu?
180 olmayacak mı?
180 pardon. Açtığımız zaman biraz yükselti kalacak orada da. Neden diye sorarsanız, hani bizim zemin şu an düz olduğu için açtığımızda civataların yükseltisi kadar bir bombelik olacak yukarı doğru. Yani o aracın üstüne koyduğumuzda bunlar zaten gözükmeyeceği için tam istediğimiz düzlemi bize verecek. Ben civatalarını şu bağlantı yerlerini biraz sıkı yaptım. Gevşek olmasını pek istemediğim için. O yüzden birazcık sıkı şekilde açılacak. Aşınmaya bağlı olduğundan dolayı ileri doğru şu an sıkı olan bu civatalar ileride gevşeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden de biraz sıkı olarak montajını yaptım. Dediğim gibi biraz civatasını sert yaptığımdan dolayı birleşmesinde zorluk oldu. Menteşelerimiz gayet güzel ve sağlam görünüyor. Yaptığımız menteşelerin sacın kalınlığı 3 milim. Bu şekilde bir menteşe sistemi yaptık. Gayet de güzel bir sonuç aldık.
Evet, az önce arabamızın üzerine montajını yapacağımız ölçüleri arabamızın üzerine yaptığımız barları sökerek ölçülerimizi aldık. Şimdi deliklerini deleceğiz. Sonra montajımıza geçeceğiz. Şimdi cıvatalarımız üstte kaldı. Kafaları yükselti olarak içeride rahatsız eder diye düşünüyorsunuz. Dur belki de. Buraya zaten sünger koyulacağı için veya şişme yatak koyulacağı için bunların hiçbir önemi yok. Altta kalacak.
Çok fazla rahatsız edeceğini düşünmedik.
Evet, montajımızı da yaptık. Gayet sağlam oldu. Gayet güzel sağlam oldu. Şimdi bir küçük bir deneme yapalım. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, işlemlerimizi bitirdik, montajımızı da yaptık. Ortaya doğru esneme vardı. Vidalarının montajını yaptıktan sonra gergin olduğu için ortaya doğru esnemesi zorlaştı, güçleşti. Yani esneyemiyor. Az önce de eşimle beraber aracın üstüne çıktık. Herhangi bir esneme yoktu. Güzel, sağlam oldu. Yani şöyle esneyelim, zıplayalım. Herhangi bir şey yok. Aracımız oynuyor. Ama herhangi bir esneme söz konusu değil. Gayet de sağlam oldu. Alt kısmına ayak yapmayı planladık. Sadece menteşelerin ve ayağı buraya yapacak olduğumuz merdivenin tabii sağlamlığı var ama buraya da bir ayak yapılması gerekiyordu diye düşündük. MDF'nin ortasına doğru esnemesini almak için, biraz daha sağlamlık arttırmak için merdiven ve menteşelerin haricinde buraya orta kısmına bir ayak yapmayı planladık.